Ve Büyükçekmece Belediyesi'nin Ramazan etkinliklerinde bir Karagöz oyunu daha. Bu oyunumuzun adı da Şaşkın. Oyunumuz başlıyor.
Aman efendim, yar yar, of efendim hey. Ah ah, ne olurdu şu dört köşe perdede bir arkadaşım olsa aman. Ah eli yüzü düzgün, sohbeti tatlı.
Yürü git maydanoz suratlı.
Aman efendim, ah. Yahu eli yüzü düzgün, sohbeti tatlı diyorum.
Ya ben de defol git diyorum ya. Allah Allah, ne laftan anlamaz adamsın sen ya. Yürü git. Dinleniyoruz burada.
Ah aman Allah, Allah.
Ya ne öyle Allah Allah. Ezan mı okuyorsun? He? Ne bağırıyorsun kapımın önünde ya?
Kara gözüm, iki gözüm,
efendim kuru üzüm.
Ah bir arkadaşım olsa, şöyle geliverse karşıma, o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese.
Hacivat benden bir güzel dayak yese. Bak sinirleniyorum ama ha. Vallahi fırlatırım bir şey. Bak ben akşam uyumadım. Sabaha kadar uyumadım. Rahatsız etme beni.
Ah efendim Karagöz'üm, sen bu perdenin efsanesisin, efsanesi.
Hadi oradan at kestanesi.
Ya görürsün sen şimdi, çatlatacağım seni sinirden. Aman efendim, yar bana bir eğlence.
Aman düştün kafana düdüklü tencere.
Aa efendim can can can.
Yürü git şuradan patlıcan.
Ah efendim benim dostum, dostum.
Defol git sucuklu tostum.
Ya
bağırma.
Vallahi bak çok fena yaparım ha. Bir zıplarsam şöyle kafanın üstüne.
Zıpla da görelim, zıpla da görelim. Allah Allah, hadi gelsene.
Vallahi fena yaparım seni ha.
Gel dedim, gel atla bakalım.
Benden günah gitti. Allah! Aa! Anam! Anam. Ah, ay kafam. Ne oluyor ya? Anam. Hay. Allah. Göremiyorum. Hay ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım göremiyor. Gözüm karardı. Vallahi gözüm karardı ya ben. Nerede benim? Allah'ım koskoca evrenin ortasında karanlığın içinde kaldım. Ben ne yapacağım ya? Allah Allah. Allah'ım nerede benim? Evim nerede? Çocuklar. Evim nerede benim? Nereye gitmem lazım? Bu tarafa mı? Bu tarafa mı? Benim evim nerede? He? Ne? Dur bakayım. Bu tarafta mı? Bir dakika sağ olun. Sağ olun çocuklar. Çok sağ olun. Dur bakayım. He. Arkaya mı gideyim? He, gözüm karardı çocuklar. Arkaya mı gideyim? Öne mi gideyim, arkaya mı? Arka, buraya. He, tamam. Biraz daha mı gideyim? Ya bulamıyorum çocuklar ya. He, he, ha, Allah. Oh. Anam. Vay. Anam buldum. Vallahi buldum. Ay çok sevindim ya. Hay ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca. Karagöz amca, Karagöz amca.
Ya ne oluyor ya?
Karagöz amca.
Allah! Allah! Ya gözüm kararmıştı ya. Anam. Ha, şimdi görüyorum.
Karagöz amca bak.
Nereye bakayım ya?
Şu gözlüklüğe bak.
O ne be? Bu ne ya?
Bu sanal gözlük.
Ne? Hamam gözlüğü mü?
Hayır ya, ne hamam gözlüğü? Sanal gözlük, sanal gözlük.
Ne işe yarıyor bu?
Ha, ben bununla uçabiliyorum.
Ne?
Uçabiliyorum.
Ya bırak Allah aşkına, uçabiliyormuş. Onun içine şey koymuşlar. Böyle film, uçma filmi mesela. Ondan sonra o filmi takıyorlar böyle, gözüne takıyorsun. Sanki uçuyormuş zannediyorsun. Esasında uçmuyorsun.
Hadi oradan, kıskanma kıskanç.
Niye kıskanayım seni ya?
Sende yok, bende var.
Ya tamam, güle güle giy. Allah Allah. Hey ya Rabbim, ben onları kıskanmam. Bir kere o senin gözlerine zararlı.
Hayır, zararlı değil, zararlı değil.
Hayır ya, Allah Allah. Ben bunu sordum. Çocuğu alacaktım benim.
Ondan sonra bu dedim ne yapar, bu gözlükten alayım mı? Doktor ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Eğer bunları fazla kullanırsa bu gözlükleri önce gözlerinde kaymalar başlar dedi. Sonra dedi bir kere düşündük okuduğu şeyleri aklında tutması zor olur dedi. Yani konsantrasyonun bozulurmuş. Yani odaklanamazmışın. Bunları fazla takmayacakmışın.
Hadi hocam be. Ben bununla uçuyorum.
Uçuyorsun ha.
Tabii uçuyorum.
Uç bakalım da görelim o zaman.
Tamam, görün şimdi.
He hadi bakalım tak iyice.
Tamam takayım. Hop taktım.
He şimdi de uç.
Nin, nin, de.
Ya kafanı yere vuruyor ya. Hay yarabbim yazık sana ya evladım. Olmaz olmaz böyle olmaz bak kafan.
Hayır uçuyorum.
Uç uç hadi.
Nin, de, de.
Ya yapma. Vallahi bir yerine bir şey olacak ya. Allah Allah.
Uçamıyor muyum?
Uçamıyorsun tabii. Uçtuğunu zannediyorsun diye kafayı pat pat yere vuruyorsun. Aptal olacaksın evladım. Ha, ya bırak şimdi sen onu bunu da. Sen sürekli bunları takıyorsun.
Evet, takıyorum tabii.
Peki spor yapmıyorsun hep oturduğun yerde.
Spor mu?
Evet. Yani mesela sen takla atabiliyor musun? Arkadaşların...
Ben arkadaşlarıyla oynamayı sevmem.
Ya bırak Allah aşkına ya. Arkadaşlarla oynamayı sevmiyormuş. Eğer insan arkadaşlarıyla oynarsa, kardeşleriyle oynarsa hem o kardeşleriyle hem de o arkadaşlarıyla bir takım olur. Hem bir elin nesi var, iki elin sesi var, öyle değil mi?
Tamam ya, ben sana gözlükle oynamayı.
Ya bir dakika, sen bu spor yapabiliyor musun?
Yapayım tabii.
Takla atar mısın?
Tahta mı?
Hayır, takla.
Atayım.
At da göreyim, hadi.
Tamam, atıyorum.
At hadi.
Ha, tamam. 1, 2, ha.
Ne oldu?
Attım.
Hadi oradan, öyle takla mı atılır? Taklayı böyle atacaksın. Hoppadan diye atacaksın taklayı. Hadi.
Ya şeyden.
Neyden?
Gözlükler yüzünden atamadım.
Çıkart o zaman gözlükleri.
Sen çıkart.
Gel bakayım. Heh. Tamam, çıkarttık. Geç yerine.
Geçtim.
Hadi bakayım, at taklayı.
Atıyorum.
Hadi bakalım at.
1, 2, hop.
Dur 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 dur, yardım edeyim.
Yapamadım ya.
Bir daha yap hadi, bir daha hadi yapabilirsin bak. Onları gözlükleri gözünden çıkarttın. Şimdi daha iyi sporcukluğu yapacaksın. Hadi at bakayım.
1, 2, ha.
Ha?
Dur dur dur, ben yardım ediyorum. Allah seni ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Öf be. Öf ya.
Ha, nasıl attım ama?
Ya işte böyle. Aferin sana. Peki bir dakika. Sen sürekli gözlükleri takıyorsun. Sürekli böyle şeyler yapıyorsun ya. Peki ben sana bir tekerleme sorsam. O tekerlemeyi söyleyebilirim mesela. Tekerleme oyunu oynayalım mı?
Ay, söylerim tabii.
Yani sen benim ne konuşuyorsam böyle hecesine kadar hepsinin aynısını söyleyebilir misin?
Söyleyeyim.
Söyle de göreyim o zaman. Söyle bakayım. O bahçe başka bahçe, bu bahçe başka bahçe, şu bahçe başka bahçe.
Tamam. O başka başka başka, bu başka başka başka, bu biski boşku başka.
Ya olmadı ya, sen var ya arkadaşlarla oynanacak oyunu da bilmiyorsun. Peki dur bakayım, şunu yapabilir misin? Benim söylediğim aynı şeyi söyleyip yaptığımın aynısını yapabilir misin?
Yapayım.
Bakalım dikkatini toparlayabiliyor musun? Bak o taktığın gözlükler, o oynadığın tabletler, o oynadığın telefonları fazla kullanırsan ondan sonra dikkatsiz oluyormuş insan.
Ha, ben dikkatliyim.
Tamam o zaman. Ama çok dikkat et. Benim söylediğim şeylerin aynısını söyleyeceksin, yaptığım hareketlerin aynısını yapacaksın.
Ben dikkatliyim.
Dikkatlisin değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyorum dedikten sonra söylediğim her şeyi söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam, hadi başla.
Başlıyorum. Bak şimdi. Tombik, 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 tombik. Hop, tombik. Hop, tombik.
Ha, onu yapmaya ne var be?
Yap hadi.
Tombik, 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 tombik. Hop, tombik. Hop, tombik.
Olmadı.
Oldu.
Hayır, olmadı.
Oldu be.
Ya olmadı. Ben başlıyorum dedikten sonra ne dedim?
Tombik dedin.
Hayır. Dikkat etmiyorsun.
Ediyorum.
Hayır, etmiyorsun. Bak tekrardan yapacağım. Başlıyorum dedikten sonra söylediğim her şeyi söyleyeceksin. Yaptığım her şeyi yapacaksın.
Tamam, başla.
Başlıyorum. Bak şimdi. Tombik, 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 tombik. Hop, tombik. Hop, tombik.
Tamam, yapıyorum ya.
Yap.
Tombik, tombik.
Olmadı.
Nasıl olmadı, daha başlamadım be.
Hayır, ben başlıyorum dedikten sonra bir şey söylüyorum.
Ne söylüyorsun?
Bak dikkatsizsin. Ben başlıyorum dedikten sonra
Ne?
başlıyorum. Bak şimdi demiyor muyum?
Diyor musun? Diyorum tabii.
Sen diyor musun?
Sana ne be?
Ne bağırıyor ya?
Sana ne? Yetti! Yetti ya! Allah Allah, gözlükleri takma. Yok efendim şöyle yapma, yok böyle yapma. Ben şimdi dedemi çağırayım buraya da sen gör gününü bakalım.
Kimi çağırsa çağır, Allah Allah.
Dede! Dede!
Ah. Hmm. Ah. Hmm. Ah, anam bu ne ya? Hmm. Ah. Eyvah, yer sarsılıyor. Anne! Anne vallahi, anam dev mi geliyor buraya? Hmm. Ah. Hmm. Allah! Allah'ım bu Bebe Ruhi'nin dedesi dev mi yoksa? Anne! Hmm. Ha! Allahu Ekber. Anam, vallahi ben bir şey yapmadım amca.
Aç bakayım gözünü.
Ne yapayım?
Gözünü aç.
Açtım. Vay be. Amca sen bulutların üstünde misin?
Hayır evladım, önüne bak.
He, nereye bakayım amca? Göremiyorum seni, sen ne kadar büyüksün böyle.
Önüne bak evladım.
Önüme baktım amca, yoksun, burada da yoksun. Ya sen her yerde misin yoksa amca?
Yukarı bak yahu.
Yukarı bakıyorum amca, neredesin ya?
Önüne bak, ileriye bak.
He tamam. Anne! Anam! Anam! Amca! <laughs> Ya sen şeyden de küçükmüşsün ya. Bebe Ruhi'den de, Allah Allah.
Biz büyüdükçe küçülürüz evladım.
Oo. Vallahi amca sen de ne acayip bir laf söyledin ha.
Ben Bebe Ruhi için çok üzülüyorum.
Neden?
Sürekli o gözlükler gözünde. Sürekli, sürekli telefon, tabletle oynuyor. Bir zamandan sonra gözleri benden daha az görecek. Ve hatta hiçbir şeye dikkat etmiyor. Kulaklarında kulaklıklar, en son müzikte şarkı dinliyor. Ve biliyorum ki bir zamandan sonra kulakları da daha az işitecek.
Allah Allah. Ama bizi dinlemiyor. Sen ne iş yapıyorsun amca?
Ben görmeyen insanlara ve duyamayan insanlara yardımcı oluyorum.
Vay be, sen ne kadar iyi bir adammışsın ya. Hayda.
Bebe Ruhi için üzülüyorum.
Vazgeçirmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Evet, vazgeçecek. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bebe Ruhi'nin bir kedisi vardı.
O kedi biz bir yol kenarında annesine bir araba çarptıktan sonra bulduk.
Allah Allah.
Biz büyüttük. Bebe Ruhi onu eve götürdü. Küçücüktü. Daha yemek yiyemiyordu. Bebe Ruhi ona yemek yemeyi öğretti. Su içemiyordu, ona su verdi. Süt verdi.
Vay be, Bebe Ruhi öyle yaptı ha.
Evet, Bebe Ruhi ona yürümeyi bile öğretti.
Allah Allah, Bebe Ruhi eskiden böyle miydi?
Evet, hiç böyle şeylerle oynamazdı. Daha sonra ormanı keşfe çıkardı kedisiyle. Kedicik ormandaki hayvanları gördükçe şaşırıyordu. Biz de ona Şaşkın adını taktık.
Vay be, ne güzel isimmiş ya, Şaşkın.
Ve bir gün Şaşkın annesinin öldüğü yol kenarına gitti.
Ne oldu? O da mı öldü yahu?
Hayır, bir araba almış onu ve çok uzaklara götürmüş. Kurbağalar öyle söyledi.
Amca sen kurbağalarla konuşmayı da biliyor musun?
Evet evladım. İyi gözlemledikten ve iyice dinledikten sonra her şeyin konuşabildiğini, her şeyin birbiriyle ne söylediğini anlarsın.
Vay be amca, of be, çok şaşırtıcısın ha.
Evet ha evladım, doğayı iyi gözlemlemek çok önemlidir. Dünyayı dinlemek, karşıdakini dinlemek, büyüklerini dinlemek çok ama çok önemlidir.
He amca.
Ve o uzaklara gittikten sonra bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu amca?
Kedi geri geldi.
Ne?
Evet, Şaşkın çok üzülmüştü onun gidişine. O gittikten sonra sürekli bilgisayar, telefon ve tabletle oynamaya başladı. Ama kedi geri geldi.
Nasıl ya bulmuş burayı?
Yıldızları takip ederek.
Ne? Yıldızları mı? Nasıl yıldızları?
Onu alan insanlar çok aydın insanlarmış. Bilim insanlarıymış ve ona yıldızları takip ederek yön ve yol bulmayı öğretmişler.
Hoppala, çok iyi olmuş ya.
Ve o da vefalı olduğu için geri döndü.
Allah Allah.
Ben şimdi onu buraya yollayacağım. Biraz sonra da Bebe Ruhi'yi yollayacağım. Onu görünce Bebe Ruhi o artık kötü şeylerle kendini rahatsız edecek derecede uğraşmayacak ve oynamayacak.
Tamam amca, süpersin amca ya.
Ben Bebe Ruhi'yi gönderiyorum. Önce Şaşkın gelecek, siz saklanırsınız, sonra da Bebe Ruhi gelecek. O şarkıyla, onların bir şarkısı vardı. Onunla girin, tamam mı?
Tamam tamam. Allah Allah, nasıl bir kedi acaba?
Şaşkın.
Allah, kediye bak ya. Aa.
Görmeyene göz olalım.
Duymayana kulak olalım. Hep birlikte verelim el ele. Hep birlikte verelim el ele. Engelsiz bir dünya yaratalım. Engelsiz bir dünya yaratalım.
Vay be, ne güzel şarkıydı bu ya.
Görmeyene göz olalım. Duymayana kulak olalım. Hep birlikte verelim el ele. Hep birlikte verelim el ele. Engelsiz bir dünyaya yatalım. Engelsiz bir dünyaya yatalım.
Vay be.
Merhaba Karagöz amca.
Merhaba merhaba. Ne güzel şarkıydı o ya. Bu şarkıyı kim söylüyor? Sen mi yaptın? Sen mi besteledin bunu?
Hayır, bu şarkıyı da Bebe Ruhi ile beraber söylerdik.
Öyle mi? Allah Allah.
Tabii, bu şarkıyı bana Bebe Ruhi öğretti.
Vay be, Bebe Ruhi ne güzel şarkılar biliyormuş, ne güzel şeyler öğretiyormuş. Ama şimdi hiç öyle şeyler yapmıyor. Varsa yoksa o sanal gözlükler, ondan sonra bilgisayar, telefon, tablet, başka hiçbir şeyle oynamıyor. Ne hayvanlarla ne de arkadaşlarıyla.
Ama o kadar oynarsa hasta olur.
Ben de onu diyorum.
Onu kurtarmalıyız.
Tamam, kurtaracağız. Bak şimdi seni görünce çok şaşıracak. Ah geliyor geliyor. Geliyor, gel kucağıma. Hop. Heh, gel. Gel bakalım, biz içeride şarkıyı söyleyelim, tamam mı? Belki de senin geldiğini anımsar, hatırlar. Dur bakayım.
Burada kimse yok. Allah Allah. Dedem burada sürpriz var demişti. Böyle sürpriz mi olur ya? Öf be, ben de telefonumla oynarım. Git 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 git.
Allah'ım yarabbim, şuna ya bak ya. Şuna bak ya. Bilgisayar, telefon, tablet, başka şeyle oynamayı bilmiyor.
Git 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 git.
Görmeyene göz olalım.
Hey, bir dakika. Bir ses duydum sanki. Allah Allah, ben... Ay neyse.
Duymayana kulak olalım.
Hey! Hey!
Şaşkın. Şaşkın. Bu benim küçük kedim Şaşkın'ın sesi. Neredesin? Şaşkın! Şaşkın neredesin? Hep birlikte verelim el ele. Sensin, biliyorum buradasın. Neredesin benim güzel kedim? Seni çok özledim. Engelsiz bir dünyaya yatalım. Engelsiz bir dünyaya yatalım.
Hey! Şaşkın! Bebe Ruhi! Hey! Hey! Canım benim, güzel kedim. Mua! Neredeydin sen? Neredeydin? Beni bir aile aldı ve beni çok uzaklara götürdü. Öyle mi? Geri gelemedin öyle mi? Geri gelemedim ama bana çok güzel şeyler öğrettiler. Biz seninle doğada sürekli gezerken çok şey öğreniyorduk ya. Evet, onlar da bana çok güzel şeyler öğretti. Neler öğretti? Ben burayı nasıl buldum biliyor musun? Nasıl buldun? Yıldızları takip ederek.
Ne? Yıldızları takip etmeyi mi öğrettiler?
Evet, insan eğer doğaya iyi bakarsa ve görürse, eğer insan büyüklerinin sözlerini dinlerse her şeyi çok iyi takip edebilirmiş. Onu öğrendim.
Ya bana da öğretebilir misin yıldızlardan yol bulmayı?
Öğretirim. Ama bu oynadığın bilgisayar, telefon, tabletle lütfen çok fazla oynama. Onlar gözlerine zararlı, onlar dikkati bozuyor.
Tamam, hiç oynamasam bile olur.
Hayır, hiç oynamamak değil. Oyna ama sana zarar verecek şekilde oynama. Bunu annene babana sor.
Öyle değil mi ya? Tamam, bundan sonra onlara bana yarar sağladığı sürece oynayacağım. <laughs> Tamam, hadi gel o zaman bak. Yıldızlara bakarak yol bulmak için ne yapmak gerekiyor biliyor musun? Vay be! Ne kadar iyi arkadaş değil mi bunlar? Ah, insan işte böyle. Emek verdiği insanın gerçek dostu, gerçek arkadaşı oluyor. Vay be, gerçekten ne kadar iyi arkadaşlar. Bir de neler öğrenmişler neler. Doğadan, insan doğadan her şeyi öğrenebilir. Evet, bu oyunun da sonuna geldik. Hadi bakalım, şu oyunu güzelce bitirelim mi Karagöz'üm? Tamam, bitirelim. Ama bir dakika, oyunu bitirmeden önce bence çok güzel bir şarkı söylediler. O şarkıyı söyleyelim. Tamam, söyleyelim. Önce ben, sonra sen. Tamam, kabul. Görmeyene göz olalım. Görmeyene göz olalım. Duymayana kulak olalım.
Duymayana kulak olalım.
Hep birlikte verelim el ele.
Hep birlikte verelim el ele.
Engelsiz bir dünya yaratalım.
Engelsiz bir dünya yaratalım.
Engelsiz bir dünya yaratalım. Evet, bir oyunun daha.
Evet, bir koyunun daha.
Hayda. Koyun değil, oyun diyeceksin.
Tamam, oyun mu yiyeceğim, koyun mu yiyeceğim, ne yiyeceğim ya?
Ne yemesi be? Bir oyunun daha.
Bir oyunun daha.
Sonuna geldik.
Donuna...
Ya! Allah Allah, oyunun sonuna geldik.
Oyunun sonuna geldik.
Heh, yepyeni bir oyunda görüşünceye kadar.
Yepyeni bir koyunla öpüşünceye kadar.
Ya Allah Allah! Yepyeni bir oyunda görüşünceye kadar.
Yepyeni bir oyunda görüşünceye kadar.
Her ne kadar yanlış kelime kullandıysak
Her ne kadar yanlış kelime kullandıysak
affola,
affola.
Affola, hay hok!